Kardeşlerim, şimdi bütün ahlak kurallarını baştan sona sayma ihtiyacı hissetmiyorum. Zaten ahlak diye üç aşağı beş yukarı hepimizin bir bilgisi vardır. Ancak gözden kaçan, mikrobik boyutta zannedilen ama ümmeti Muhammed isminin içini dolduran aleyhissalatü vesselam, ağır olduğu halde bizim hafif gördüğümüz, camilerde imam efendilere havale ettiğimiz ya da bir tarikata girmiş emekli ihtiyarlar için önemli zannettiğimiz, çocuklarımızın matematik dersi kadar önemli görmediğimiz ahlak konularımız da var. Bunlardan bir miktar örneklendirmek istiyorum. Bütün ahlak zafiyetlerimizi, sıkıntılarımızı gidermek gibi bir niyetle değil, sadece ahlak elimizde mi, ahlak elimizde olmayınca ne oluyor sorularının cevabını bulmak için ya da bu cevaba yardım etsin diye. Kardeşlerim, bir numaralı örneğimiz Allah'a güvenme meselesidir. Ama toprağın üstündeyken, toprağın altına giren zaten Allah'a güveniyor. Başka kapı kalmıyor. Zaten Allah rahmet etsin deyince hemen o anlaşılıyor. Şöyle bir test yapınız. Bir Müslümana selamun aleyküm, aleyküm selam, nasılsın, İyiyim, Allah sana rahmet etsin deyiverin, görün gününüzü. Baban nasıl? İyi, Allah babana rahmet etsin, bir de bakalım. Yaşayan adama rahmet istenir mi lan? Sigortası var adamın. Adam sigortalı. Hayat sigortası da var. Tanıdığı doktorları var. Hiç ona Allah rahmet etsin denir mi? Yaşıyor adam da. Gide gide, sığına sığına Allah'a itimat toprağın altında kaldı. İmanın şartları altı ama bunu sayalım devamlı. Ha, imanın şartları altı. İtimadın şartı da kalmadı. Zeki, kapasiteli, her gören pedagogun maşallah dediği çocuğu şeriat terbiyesi, din eğitimine havale ettin mi geleceği battı çocuğun. Koleje, onu koleje. Gelecek çok önemli. Rabbim bize müminlik kalitesi kazandırmak için gönderdiği kitabında ise Kasas suresinde Musa aleyhisselamın annesiyle olan görüşmesini bize anlatıyor.
Bütün anne bacılarıma, bütün baba kardeşlerime, nefsime, bugün la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediğimiz için mümin olduğumuzla haz duyduğumuz, gurur duyduğumuz mümin dünyasına, sadece elektrikleri kapattıktan sonra akşam, kimsenin olmadığı bir yerde bir test tavsiye ediyorum. Bildiğimiz test. Bu yemek sofrasında, iftar sofrasında filan yapılamaz. Tutmaz, test tutmaz. Bir Allah, bir de sağımızdaki, solumuzdaki melekler ve ben. 3 kişi olacağız. Şöyle bir test yapacağız. Firavun, öldürün bütün çocukları dedi. Çünkü doğacak çocuklar başıma bela olacak dedi. Kürtajcı adam. Kürtaj kafalı adam. Ve bütün çocuklar öldürülmeye başlandı. Hikaye değil. Film konusu değil bu. Senaryosu Allah'ın anlattığı bir şey. Olmuş dünyada. Musa Aleyhisselam'ın annesi Musa'ya hamile kaldı. Musa'yı doğurdu. Ama ana doğurdu. Anne kalbi pırpır ediyor. Belli, günlük teftişe geliyor askerler. Evde bebek görüyorlar, annesinin önünde kesiyorlar çocuğu. Şimdi bu dünyada olup bitenleri görmesem, Suriye'de, Irak'ta, Somali'de, dünyanın sağında solunda on binlerce çocuğun kemiklerinin bile açlıktan erimeye başladığı bu dünyanın seyircileri 7 milyarın varlığını görmesem, gözlerimle hissetmesem, 30 bin kişiyi bir vadide çevirip, 30 bininin de açtan ölmesini bekleyen sistemleri ve o sistemleri koruyan zalim kainat bekçilerini görmesem, bu Firavun'un askerleri bu kadar çocuk nasıl kestiler belki zor inanırdım. Varmış bu karakter insanda meğer ki. Hala çocukları devam ediyor kesmeye, doğramaya çünkü. Hem şimdikiler bir günde de kesip bırakmıyor, 3 ay sonra açtan öl diye uğraşıyor. Musa aleyhisselamın annesi pır pır atıyor kalbi. Bu çocuğu ne yapacağım ben diyor. Gelip kesecekler. Doğurduğuna pişman. Yaşatmaya korkuyor. Rabbim ne buyurdu? Ona dedik ki diyor. O akşam test yapacağız ya karanlıkta.
O testte bu cümleyi duyunca ona dedik ki فَاِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ فَاَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ وَلَا تَخَافِي وَلَا تَحْزَنِي. Çocuğu doğurunca endişe edersen onu bir kutunun içine koy, Nil nehrine at. Gerisine de karışma dedik diyor. Nasıl dedi, Cebrail mi geldi kulağına mı dedi, rüyasında mı gördü? Bırak sen ya, sana peygamber Kur'an'da söylüyor da ona nasıl dediyse dedi işte. Musa'nın aleyhisselam annesi kadın mıydı? Kadındı. Anne miydi? Anneydi. Doğum yapmış mıydı? Yapmıştı. Nifasta, doğum sancısında mıydı? Evet. Duygusal mıydı? Evet. Firavun zalim despot var mıydı? Vardı, evet. Elinde bir belgesi var mıydı? Silahı var mıydı? Yoktu. Ne yaptı? Sardı kundağa yavrusunu. Günlük bebek, günlük. Kurdağa sardı. Bir sandığın içine koydu, attı Nil nehrine. وَلَا تَخَافِي وَلَا تَحْزَنِي. Korkma, korkma dedi. Sonra da kendisi lohusa kadın olduğu için Musa'nın ablasına dedi ki, kızım git bari seyret, Nil nereye götürecek bu çocuğu. Otur Nil kenarında bak dedi. Musa'nın ablası da oturdu, sandık nereye gidiyor baktı. Kendi orada dursa lohusa kadın olduğu anlaşılacak, sandığı ele verecek. Allah'a karşı ahlak, Allah'a güvenmeye mecbur ediyor bizi. Kur'an bunu bize niye anlatıyor? Çocuğunu Allah'a adarken, çocuğunu Kur'an'a teslim ederken, Resulullah'ın sünnetine feda ederken aleyhissalatü vesselam, sen de anasın doğru, sen de doğurdun doğru, sen de loğusasın sancı çektin doğru, sen de babasın doğru, ama Musa'nın da babası vardı, Musa'nın da anası vardı, Musa'nın anası da lohusa kadındı, o da anneydi, o da gözyaşlarıyla çocuğunu bir günlük bile değilken bir sandığa koydu ve Allah'a saldı. Sen ise otel gibi modern binaların bulunduğu Kur'an kursuna salamadın çocuğunu. Kıyamet günü Musa'nın annesiyle haşrolma duaları yaptın ama. Hele sen ölünce çok iyi bir kadındın, merhumdun. Seni nasıl dualarla andılar. Hatice, Asiye, Meryem, Musa'nın annesi dengin olabildi ancak. Aldanmak yok. Aldanmak yok.